Etmek he.
7. Nefsini ve enaniyetini.
He.
8. Ve yanlış düşündüğü izzetini.
Ha ya hani bazen insan izzetin yani izzeti nefis diyorlar. Ya nefsin izzeti olur mu? Ben ne manası söyle yani. Nefsin izzeti olur mu? Ha, sen söyle ya. Yani seni günaha teşvik eden, günaha götüren bir nefsi nasıl izzet olsun ki? Ama dedi bana yani. Yanlış düşündüğü öyle diyor yani. Bak. Ha evet. Ha.
Ve yanlış düşündüğü izzetini.
Ha, yanlış diyor. <laughs> İzzetini. Ha.
9. Ve ehemmiyetsiz rekabet kârene hissiyatını terk etmekle
Ha, rekabet yani.
ihlası kazanır, vazifesini hakkıyla ifa eder.
Hı. Ahire Allah Allah.
Haşiye.
Ha.
Hatta hadisi sahihle ahir zamanda İsevilerin hakiki dindarları ehli Kur'an ile ittifak edip müşterek düşmanları olan zındıkaya karşı dayanacakları gibi. Şu zamanda dahi ehli diyanet ve ehli hakikat değil yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileriyle dahi medarı ihtilaf noktaları muvakkaten medarı münakaşa ve niza etmeyerek müşterek düşmanlar olan mütecaviz dinsizlere karşı ittifaka muhtaçtırlar.
Allah ya ne güzel ifade etti. Bak mesela şimdi Fethullah Hoca Efendi gitti Papa'yı gördü ya. Bak Allah Allah. O Papa'nın Papa davet etti diye gördü. İstanbul'daki bir o Hristiyan reisi var. Neyse o vesile oldu. Götürdü ondan görüştü ya. Adam gitti Papa işte Şam'da Cami Ümmiye'yi ziyaret etti orada. Allah Allah. Dua etti orada. Bakın daha nereye kadar gitti. Ama bak bunlar onların yani işler. Mesela Şener Efendi geçen yazın Almanya'ya gitti işte yanlarına diyor. Orada bir papaz ile tanışıyor, konuşuyor. Konuşunca papaz bakıyor, tevhidden bahsediyor, Kur'an'dan bahsediyor. Ya sen diyor ya ben de Müslüman oldum. Her gece Kur'an okurum diyor her gece. Efendim diyor ya senin gibi daha var mı? Diyor 1000 tane. 1000 tane papaz Avrupa'da Müslüman olmuş diyor. Ya, Allah Allah. Niye böyle saklanıyorsunuz? Değil mi? Her zamanı var yani. Bak düşünün hele nereye yani Allah Allah. Bunlar Risale-i Nur okuyorlar ya tabi tabi. Gene bir kardeş anlattı. 2 sene evvel Almanya'ya gitti. Orada diyorlar ki işte efendim bu yarın saat 9'dan sonra bir papaz tevhidi anlatacak. Deyince diyor, biz de gittik diyor. Neyse o şeye.
Evet.
Seminere, konferans.
Konferansa gittik neyse. Baktık şimdi Allah birdir, teslis diye bir şey yoktur. Böyle Allah'ın bir olduğunu anlattı. Bize de gözü dokundu. Neyse orada çıktıktan sonra bizi dedi benim dedi lojmanım burada gelinse bir kahve içirim. Gittik dedi neyse yani götür neyse kahve falan geldi. Ondan sonra biraz sohbet ettikten sonra ezan okundu. Dedi ki biz gece camiye burada da kılarız demiş yani. Allah Allah. Nasıl dedi? Kalkın bak demiş burada elbise alacak yerler var falan. Değil gittim baktım değil elbiseye. Baktım orada ibrik var. Bizim bildiği ibrik var ya. Yani musluk ayrı, ibrik ayrı, ibriğin başında da yine bir örtü var değil. Allah Allah. Orada hepsi aldık geldik neyse. Bir oda açtı işte, dedi bak burada mescit açtı işte, sen orada bir tane sarısı fes, bir cübbe ya vallahi. Ya sen Allah. Ben Müslümanım. Namazı beraber kıldık. Şimdi yemek burada yediğinde olar her şimdi domuz eti gelir de. Demiş korkmayın domuz eti yok bu evde. <laughs> Allah Allah. Elhamdülillah Allah'a bir olsun yani. Böyle bak düşün ya Allah Allah. Şahsi menevine bu işe gördü. Bir adamın olmaz bu işe. Evet. He orada kalalım yani. Böyle gecelerde kısa olduğu için biraz çok okumayalım, usanmayasınız efendim. Ki ta ki bir daha hafta inşallah gelesiniz. Ondan sonra he.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.